Herkese merhaba. Bakın biz motiflerimizi bitirdik. Bu etek yalnız tamamen sizle benim birlikte ne olacağını göre göre çalışacağımız bir etek. Çünkü ben bu eteği daha önce örmedim ama motifleri yaparken bir etek olmasına karar verdim. Motiflerimi öyle boş bırakmayayım diye. Şimdi ben bu dört tane dört bir tarafında motiflerimi ördüm. Motiflerimi, bunda her şey sizle beraber gelişiyor. Her şeyini sizlerle birlikte şahit olarak yapıyoruz. Bakın 4 motif, 42 bu tarafı, 42 de öbür tarafı 84 santim gibi. Ben bunun tamamını birleştirmiştim bu şekilde. Sonra belini de örmüştüm demiştim ya size sonradan dikeceğim diye. Belini de örmüştüm. Böyle dikecektim. Sonra biraz dikmeye başladım. Diktim, çirkin oldu. Çok hoş olmadı. Şöyle dikerken bir denedim. Çirkin oldu. Bir de bunu da böyle halka olarak birleştirdiğim için, şu şekilde birleştirdiğim için sonra bu bedene uygun dediğim bir kızımıza giydirdim. Yukarıdan kemeri yukarıdan giydirdik ama bir daha çıkaramadık. Çok zor oldu. Çok zorlanılacağını düşündüğümüz için buradaki yandaki motiflerimin tamamını eklerken yana gelecek bir parçasını şu şekilde yarım ekledim. Bütün ekler buradan boş bırakırsam, tamamen boş bırakırsam buradaki yırtmaç çok boş kalacaktı. Onun için onu yapmadım. Şu kadar bir boşluk bıraktım. Bakın şu kadar motifimin yarısını ekledim. Yarısını boş bıraktım. Yırtmaç yaptım. Sonra üzerine burayı, bu 84 santimi bel ölçüsüne düşürmem gerekiyor. Orayı da şöyle hafif sıktırarak, şimdi göstereceğim zaten, zincirle ve tek trabzanla gitmeye başladım. Şöyle yaptım. Tabii ki bu ipimi de ördüğüm kemeri de söküyorum bu arada. Bir zincir, ipimi doladım tığıma. Şu birinci trabzana bir battım. Artık bunu ne yapıyorum? Kastırıyorum diyelim, daraltıyorum diyelim. Siz ne derseniz. Sonra şu ikinci trabzana bir zincir. Bu zincirlere bir zincir, bir dolayıp da sık iğne, bir zincir daha, bir dolayıp da sık iğne, iki tane batıyorum. Zaten kemer kısmımı daraltan da onlar olacak. Buralara bakıyorum. Akşam ben bunu ayarlamıştım. Şu şeylerin, sık iğnelerin üzerine hiç batmadan tekrar bir zincir, karşıki Zincire batıyorum. Bir zincir ve aynı yuvaya tekrar batıyorum. Bunu bel ölçümü daraltmaya çalışıyorum. Şimdi sonra da onun üzerine dolguyla yapacağım. Biz buna dükkanın önünde bir kahvaltı çay kahve videosu paylaşmıştım. Şöyle bir kahve içerken orada karar verdik. Böyle yapalım diye. Diğer türlü çünkü çok hoş olmayacaktı. Akşam ben de onun üzerinde biraz uğraştım. Evet, bir etek ortaya örülüp çıktıktan sonra sonrası kolay. Sonra biz bu etekten tekrar tekrar örebiliriz değişik motiflerle. Bu şekilde gideceğim. Ben şimdi böyle daraltarak gideceğim. Bir zincir şuradaki trabzana, bir zincir, bir trabzan. Şöyle dördüncü motifimin sonuna kadar örelim birlikte. Evet, bence güzel bir etek olacak bu. Dedim ya böyle daha önce örmüşüm, örülmüşü yok bunun. Örmedim daha önce. Motiflerim ziyan olmasın diye ve kotonu da çok seviyorum ben. Koton ipi çok seviyorum. Ütüye de geliyor, yıkamaya da geliyor. İnşallah. Bu hafta ben bunun pazar gün ikinci bölümünü, bu bölümü yayınlayacağım. Pazar gün. Allah'tan sağlık. Bakayım ne yaptık? 1, 2, 3, 4 motifi yaptık. Şimdi bu 4 motifi diğer 4 motifle bir ölçelim. Şöyle. Evet. Evet, bakın. Şu kadar daraldı bir tarafından. Diğer taraftan da şimdi bu motifi de toplayınca, şu 4 motifi toplayınca da daralacak. Böylece eteğimizin istediğimiz bel ölçüsünü tutturuyoruz. Şöyle ölçüyorum. Tabii bu üst sırasında belli olur. 35, 35, 70. Evet, 68, 70 benim istediğim ölçü. Eğer 70 olursa üstündeki sıkı şeyi, trabzanı giderken de azıcık hafif böyle kıstırmalar yaparım. 68'e ulaştırırım onu. İstediğim ölçü olacak. Ben sıranın sonuna bu şekilde bir geleyim. Bütün motiflerimin üzerini yaptım. Şöyle ölçüyorum. Belim kaç olmuş? Böyle ölçüyorum. Evet, belim 70 olmuş. 70, 71 gibi olmuş. Yani gösterebiliyor muyum? Şöyle 35, 35, 35, 70. Şimdi ben bunun üzerine trabzan gideceğim. Ama ben bunu 70 değil de böyle 67, 68 olsun istiyorum belimi. O yüzden de üst dolgusuna giderken de böyle bir kıstırmalar yine yapacağım. 3 tane zincir çektim. İlk Yuvamın içine iki tane battım. Sonra şu dolgu üstüne gelenlere bir tane trabzan yapacağım. Diğerlerine iki trabzan. Böylece eteğimin bel formunu oluşturacağımı düşünüyorum. Her şeyi böyle sizin gözlerinizin önünde sizle beraber onları öyle paylaşacağım. En çok etek hiç hoşuma gitmez. Olmazsa bu olmadı derim. <laughs> Olmadı diye söylerim. Buralara iki tane trabzan batıyorum. Evet. İki trabzan. Şöyle. Bunu ben üstünü lastik tunus işi olarak çalışacağım. İlk burayı, ilk sırasını bu dolguyu yapıyorum. Sonrasını tunus işi lastik diye çalışacağım. Dolgunun üzerine gelen kısma tek trabzan, yani nerelerden eteğime form vermeye çalıştığımı bileyim diye motiflerin üzerine, motifin neresine tek trabzan yaptığımı onun için belirliyorum. 2, buraya da 2, şöyle. Şimdi şuradaki dolgunun üzerine de bir trabzan. Diğerlerine, diğer yuvalara 2 trabzan. Bu şekilde eteğimin beline bir form vereceğim. Sonra sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Yani nasıl yapacaktım? Bu zincirlerin üzerindeki yuvalara ikişer trabzan, şu dolguların üzerine gelenlere birer trabzan yaparak eteğimin belini 2 santim daha daraltacağım. Böyle sıranın sonuna kadar gideceğim. Evet, birinci sıramı bitirdim. Şimdi tekrar ölçüyorum eteğimin belini. Şuradan başladım. Şöyle geldim. Sıramın sonuna kadar. Ben şöyle mezuru kaydırmışım. Evet. İşte 34. 34, 34, 68. İstediğim ölçüye hemen hemen ulaşmışım. Şimdi bunun üzerine geçiyorum. İkinci sıraya geçiyorum. Tunus işi lastik öreceğim demiştim ya. Döndüm. 3 tane zincirimi çektim. Bu benim birinci trabzanım oldu.
İpimin üzerini bir doluyorum. Tığımı bir doluyorum. Bakın ikinci trabzanım, şu birinci trabzanım zincir. Şu zincir birinci trabzanım. Şu ikinci trabzanın şu önden, ön taraftan bu şekilde altından tığı geçirdim ve geldim bir trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Bu sefer şöyle arkadan tığımı doladım. Arkadan yanındaki trabzanın şöyle arkasından tığımı geçirdim ve bir trabzan yaptım. İpimi, tığımı doladım. Önden, bir önden, bir arkadan. Bir ters bir düz lastik gibi. Tekrar tığımı doladım. Arkasını çevirince şuradan, şu buradan geçireceğim şimdi. Buradan geçireceğim. Tığımı doladım. Arkadan geçirdim bakın. Tığım şuradan tel gibi görünüyor. Arkadan geçirdim ve çektim. Tunus işinde bir ters bir düz lastik bu. Tığımın başını doladım. Ön taraftan yaptım. Böyle gideceğiz. En başa kadar gitmeyi beklemeden bir geriye döneyim isterseniz. Ya da en başa kadar gideyim. Siz de kanalıma abone olur musunuz? Abonelerimiz arttıkça böyle çok güzel oluyor. Sonra 1000 abone olunca ne yaparız? Bir pasta keseriz. <laughs> Üzerinde 1000 yazan bir pasta keseriz. Bakın böyle oluyor. Bu şekilde gidecek. Sıramın sonuna kadar böyle gideceğim. Arkaya geldiğimde de hemen ben bir arkayı da göstereyim ama sabredemeyeceğim çünkü. Şöyle dönersem şu arkada kalan trabzanı arkadan alıyorum. Böyle. Öndeki trabzanı önden alıyorum. Arkada onu arka taraftan alıyorum. Öndekini de önden.
Görüntüyü ben de merak ettim de sonuna gitmeden onun için. Bakın böyle oluyor. Böyle bir ters bir düz lastik. Bunu kaç sıra yaparız ona da karar verelim. 1, 2, 3. Herhalde 4 sıra yaptığımızda başlangıcıyla beraber, şu başlangıçla beraber 1, 2, 3, 4 sıra yapınca yeter bize. Evet, 4 sıra. Ben onu o 4 sırayı bir hazırladıktan sonra belin bitiminde tekrar sizle birlikte olacağım. Beni izliyorsanız da teşekkür ederim. Şu an izleyenlere teşekkür ederim. İzlemeyenlere, yorum yapanlara <laughs> çok teşekkür ederim. Hepinize çok güzel günlerimiz olsun. Çok sağlıklı, çok mutlu, sevdiklerimizle birlikte güzel, mutlu günlerimiz olsun. Ağız tadıyla kahvelerimiz, ağız tadıyla çaylarımız olsun. Ben bunu 4 sıra yapayım. Sonra buranın bitiminde birlikte olalım. Evet, bakın şimdi eteğimin belinin formu tamamen oluştu. Şurası eteğimin yanı. Ben bitirdim. Üst kısmına bir sıra delik gideceğim. Oradan da kordon geçireceğim. O yaptığım delikten kordon geçireceğim. O kordonun ucuna püskül yapıp eteğimin yanında giymesi kolay olsun diye bağlayacağım. Şimdi o delik kısmını yapalım. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Eteğimin yüz kısmındaki burası devam etsin. Şu çizgiler yukarıya devam etsin istediğim için oradan hep arkadan alacağım. Ya arkaya gelenleri alacağım. Bir zincir arkaya gelenden alacağım. Yani şu önden almam gereken, hani bir ters bir düz, bir ters bir düz gidiyordum ya. Şimdi buradan ters gibi görünenleri hep ters görünenleri öreceğim. Öngüden görünenleri örmeyeceğim. Bu arkadan eteğimin ön kısmından, yani yüzünden bu çizgi devam edecek yukarıya. Arada bir zincir çekeceğim. Bir zincir ve arkaya gelenden alıyorum. Bakın bir trabzan, bir zincir. Öndekini atlıyorum. Arkadakinden alıyorum.
Bir trabzan, bir zincir, öndekini atlayıp arkadakinden alıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz ve eteğimizin en üst kısmında şöyle delikler oluşacak. Buradan da kordon geçireceğiz. Kordon geçirip bu yan tarafta, eteğimin yanına gelen tarafta o kordonu bağlayacağız. Ucundan da püsküller sarkıtacağız. Güzel bir etek olacak. Sonra şu alt tarafının trabzanını gideceğim. Alt tarafın trabzanını gideceğim. Ben sıramı bitireyim. <laughs> Şimdi eteğimiz formunu aldı. Bakın şöyle yapınca çok güzel bir form oldu. Ben şu eteğimizin alt kısmına devam eden yerin dolgularını size göstereceğim. Şöyle başladım ayarlayayım diye. Şimdi ne yapıyorum bakın. Şu büyük zincirlere 5 tane trabzan dolduruyorum. 5 trabzan büyük zincirlere. 6 tane yaptım ben. 3 sıra bir yaptım. 6 tane de o şey oldu. Marullu oldu. Onu söktüm. Şimdi 5'er tane yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Sonra gelen sık iğnenin üzerine bir zincir, bir trabzan yapıyorum. Sonraki zincire yine 6 tane yapacağım. 6 tane, 5 tane. 5 tane yapacağım. 5 trabzan. Buradaki 3'ün üstüne 3 trabzan. Bu küçük yuvalara 2, sık iğnelere 1, 2, 3, 5, 1, 5 diye böyle gidecek. Sonra da biz bu videoyu burada bugün bitirelim. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel şeyler bizle olsun. Bu pazar günü bunu paylaşayım. Sonra da eteğin bitmişinde tekrar kısa bir video olarak paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olursanız çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.